Getirdiniz. Evet, şu anda birçok bankada dolar alım satımı şu anda durmuş durumda. Bunu sizlere haber edelim istedik. Bu arada dolar da 14.85 seviyesine kadar gerilemiş durumda. Dolar düştü ama hani yine de birileri için, parası olanlar için bir alım fırsatı doğdu arkadaşlar. Pahalılıktan geçilmiyor ortalık. Hani dolar düştüğü gibi de her şey düşmüyor. Aleykümselam, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şu anda birçok bankacılıkta arkadaşlar, yeni gelenler için söylüyorum. Dolar alım satımı durmuş durumda. Kapattılar yani. Başlıkta da anlaşıldığı gibi arkadaşlar. Böyle bir şeyler ortalıklarda dönüyor. Birileri alıyor, birileri kazanıyor. Çıkıyor, bozuyorlar, iniyor, alıyorlar. Böyle devranı sürdürüyorlar. Hani ne kadar doları yukarıdan bozanlar için tekrardan bir alım fırsatı. Benim telefonda doğru dürüst çekmiyor. Kusura bakmayın hani arada bir video gidip gelebilir. Bu Türk Telekom'u da Allah bildiği gibi yapsın. Altyapı yapacak, direkt dikecek, kablo çekecek paraları yokmuş. Ödenek alamamışlar. Bunları da Allah bildiği gibi yapsın. Ne diyeyim yani. 3-4 aydır internetsiz kaldık. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar, şu anda birçok banka uygulamasında dolar alım satımı durmuş durumda. Yukarıdan bozanlar aşağıdan toplamaya başladılar herhalde. Allah bu vatanın, bu milletin gerçekten yar ve yardımcısı olsun. Zenginler zenginleşiyor, fakirler fakirleşiyor. Artık fakir diye aslında bir şey de kalmamış. Yok gibi bir şey yani. Hani eziyet çekiyoruz. Başka bir şey değil. Bugün inanın ki bir teneke yağ 130 TL olmuş. Hani tenekesinden o bir de plastik kaplarda olanlar var 5 litrelik. <laughs> Arasında 5 TL oynuyor tenekeyle. Bunu da sizlere söyleyelim istedik. Gübre fiyatları, yiyecek içecek, temel gıdalar, her şey uçmuş gidiyor. Ama bu doların düşüşüyle de bunlar düşmeyecektir. Belki demirde fiyatlar biraz düşer. Ama tabii ki dolar burada durur mu, durmaz mı o da belli değil. Allah yar ve yardımcımız olsun. Dolar 14.85'e kadar düştü. 18 onları geçmişti. Şu anda 14.85'e kadar dolar düştü arkadaşlar. Birçok banka uygulamasında da birçok bankalarda da arkadaşlar dolar alım satımı şu anda durmuş durumda. Evet, yorumlarınız varsa yorumlarınızı alayım. Yani bu gece çok uzun bir gece olacağı benziyor arkadaşlar. Onu da sizlere söyleyelim. Bu gece uzun bir gece olacak gibi duruyor.
Evet, bizden bu kadar arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hayırlı geceleriniz olsun. Yarınlar inşallah daha güzel olsun. Yarınlarınız güzel olsun diyeyim. Yani bu ızdıraptan, bu işkenceden, bu kötü ekonomiden inşallah tez zamanda kurtuluruz. Haziran aylarında da bir erken seçim bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz.